Derin Dünya Devleti'nin Türkiye'yi parçalama planı. yüz yıllık bir plan. Orta Doğu'da bağımsız komünist Kürdistan devleti kurmak. Amerika ve Avrupa derin devletinin yüz yıllık hayali bu. Peki bu plan nasıl ilerleyecek? Önce A B D ve Avrupa P K K'yı terörist listesinden çıkarıp devletleşmesine zemin hazırlayacak. Bunun için yoğun bir propaganda çalışması başlatılacak ve Batı kamuoyunda P K K sempatikleştirilmeye çalışılacak. Bu arada P K K'ya silah yardımı devam edecek ve ağır silahlarla donanmış bir P K K oluşturulacak. Kuzey Irak ve Suriye'deki P K K varlığı daha da güçlendirilecek. Gücü kat kat artmış olan P K K'nın ilk hedefi Türkiye olacak. Sahip olduğu ağır silahlarla Türkiye'ye saldıracak. Rusya'nın, Çin'in, Kuzey Kore'nin, Amerika'nın silahlarıyla donanmış bir P K K, arkasında derin devletlerin de desteği olacağı için Türkiye'ye karşı savaşında çok güçlü olacak. Güneydoğu'dan başlamak üzere şehirlerimiz, topraklarımız ağır bombardıman altında kalacak. Saldırılar hızla ilerleyecek. Adım adım Türkiye'yi yutacak. Türkiye topraklarında Kızıl Kürdistan'ın askeri havalimanları inşa edilecek. Komünist Kürdistan'ın askeri üsleri kurulacak. Böylece derin Avrupa ve Amerika, Orta Doğu'nun tam merkezinde tamamen kendi kontrollerinde bir alan elde etmiş olacak. Türkiye topraklarında inşa edilecek Komünist Kürdistan'ın havalimanları, üsleri Müslüman Orta Doğu'yu toptan yok edecek bir savaşta ana harekat noktası olacak. Türkiye, tarihi bir tehditle karşı karşıya. Tüm milletimiz bu tehlikenin şuurunda olmalı. Tüm siyasi partiler, tüm sivil toplum örgütleri, tüm kurumlar ortak hareket etmeli, milli seferberlik ruhuyla bu tehlikeye karşı manevi bir set oluşturulmalı. Güneydoğu'ya öncelik verilmek üzere devletimiz bir an önce anti-Darwinist, anti-komünist, anti-materyalist eğitime başlamalı. Gençlerimiz komünist, bölücü şiddet yanlısı tüm yapılara karşı bilinçlendirilmeli. Atalet gösterilmemeli. Milli birlik şuuru güçlendirilmeli. Dünya derin devleti de şunu iyi bilmeli. Türk milleti için vatan, bayrak, devlet, din, namus demektir. Türk milleti yaşamak için değil, Allah rızası için, namus için, şeref için yaşar.
Türkiye'yi bölmeye yeltenen seksen milyon Türk milletini şehit etmeye karar vermiş demektir. Zira seksen milyon şehit olmadan bu vatandan verilecek tek bir çakıl taşımız dahi yoktur.
Askerlerim, işler kuşa, Türk devleti, sen çok yaşa. Askerlerim, işler kuşa, Türk devleti, sen çok yaşa.